Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bir iki önemli konudan bahsetmeye çalışacağım. Mutlaka videomuzu atlamadan kesmeden sonuna kadar izleyin. Önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Daha önceden de benzer ders videolarımız oldu. Bizi 2,5-3 yıldan beri takip eden eski arkadaşlarımız, abonelerimiz çalışmalarımızdan birçoğundan haberdarlar. Ama kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarımıza, abonelerimize yine bir hatırlatma amacıyla vurgulamış olalım bunları arkadaşlar. Her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Kanalımızda 600'ün üzerinde ders videosu oldu arkadaşlar. Zaman zaman arabesk eserler, zaman zaman türkü, zaman zaman işte geçiş derslerimiz, egzersiz derslerimiz, videolarımız oluyor. Zaman zaman teknik bilgi içeren bu şekilde ders videoları da hazırlıyoruz. Bizleri takip ederek dediğim gibi kendinizi geliştirebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu videoların devamlılığı için de videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videoda değineceğimiz konular nelerdir? Bir tanesi gelen bir soru üzerine arkadaşlar. Mesela birçok arkadaşımız diyorlar ki hocam birçok kanalda verilen dersler genelde hep la karar üzerine oluyor. Yani birçok ders kanalı eserleri la karar üzerinde işliyor. Siz ağırlıklı olarak sürekli re kararda veriyorsunuz dersleri. Re kararda ders işlemenizin, sürekli re kararda çalmanızın sebebi nedir? Özel bir sebebi var mı? Re kararın belli bir özelliği var mı gibi sorular geliyor arkadaşlar. Şimdi olayı şöyle açıklayabiliriz. Ben Ankaralıyım arkadaşlar. Genelde Ankara'da, Kırşehir'de, işte Konya'da, Niğde'de, bu coğrafyada, yani Orta Anadolu, İç Anadolu, Anadolu dediğimiz bu coğrafyada çalınıp okunan eserler, şarkılar olsun, türküler olsun genelde uzun sap bağlamada re karar kullanılarak icra edilir. Bunun sebebi de özellikle başta bozlaklar olmak üzere re karara şöyle bastığımız zaman bakın karar sesine orta telin boş olarak şu şekilde kararı dengelemesi ve bir kültürden, gelenekten gelen bir alışkanlık diyelim. Bir de bağlamanın re karardaki karakteriyle alakalı bu arkadaşlar. Dediğim gibi bu karara bu tarz eserler daha çok uyduğu için genelde bu coğrafyada sürekli uzun sap bağlama re kararda çalınıyor. Biz de bu türküleri bu şekilde gördüğümüz, dinlediğimiz, duyduğumuz için, bu şekilde alıştığımız için re karar çalıyoruz. Ha bu demek değildir ki bu eserler sadece re kararda çalınır. Diğer kararlara da taşıyabilirsiniz. Diğer kararlardan da çalabilirsiniz. Ama dediğim gibi en çok bu re karara bu tarz eserler, bu coğrafyadaki eserler Re karara yakıştığı için genelde Re kararda çalıyoruz. Dersini de bu şekilde veriyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi başka kararlarda da dediğim gibi çalınabilir. Fakat bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir eseri neden bir kararda çalarken başka bir karara taşıma gereği duyabiliriz? Bunun temel iki nedeni vardır. Bir tanesi çaldığımız karardaki ton sesimize uymadığı için sesimize daha uygun başka bir aralığa taşırız. Yani başka bir karara transpoze yaparız. Pozisyon değiştiririz tabiri caizse. Taşırız eseri. Bu birinci sebep. İkincisi ise bir eser bir kararda çalarken belli bir yansıması varsa diğer karara taşıdığımız zaman daha farklı bir yansıma gösterebilir. Yani bir kararda daha sönük kalan bir eser, tabiri caizse öyle anlatayım anlayacağınız şekilde, sönük kalan bir eser başka bir karara taşıdığımız zaman daha böyle kendini belli eder, daha coşkulu bir şekilde hissettirebilir kendini. Ondan dolayı bazı eserleri bir karardan başka bir karara taşıyarak daha güzel bir duyum elde etmek için o şekilde de çalabiliriz. Örnek vermek gerekirse mesela tabiri caizse parçanın yakıştığı bir karar vardır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, mesela bir odada bir eşyayı bir yere koyduğunuz zaman kendini göstermez ama odanın başka bir köşesine o eşyayı çektiğiniz zaman daha uygun olur, daha kendini gösterir. Aynı onun gibi düşünün. Mesela örnek vermek gerekirse işte Ankara eserlerinden ne var? Bilindik Fidayda, diğer bir adıyla Hüdayda. Şimdi bunu biz sol karar ya da re kararda çalabiliriz. İkisinde de kendini aleni bir şekilde eser belli eder. Bakın şöyle hemen örnek verelim. Sol karardan. Re kararda da aynı şekilde çalabiliriz. Bakın dikkat edin. Şimdi bunu biz tutup da la kararda çalmaya çalışırsak aynı lezzeti alamayız arkadaşlar. Bu hem bağlamanın karakteriyle hem eserin tavrıyla alakalı bir olaydır. Akort değiştirmemiz gerekebilir. İşte aynı lezzeti alamayız. Aynı manevraları, aynı içindeki geçişleri başka bir kararda aynı şekilde aynı lezzette yapamayız. Birçok sebebi var. Dediğim gibi karardan karara bir eseri taşıyarak çalmanın iki sebebi vardır. Birincisi zevk meselesi, duyum meselesi. İkincisi de ses tonumuza uymadığı için değişik kararlardan çalarız. Temelde bu iki sebep vardır. Bilginiz olsun. Başka bir eser üzerinde örnek vermek gerekirse, bir de dediğim gibi her eserin yakıştığı bir karar vardır arkadaşlar. Mesela yine bir örnek verelim. Atım Arap.
Şimdi bu sol karardan başka, buradaki bu pozisyon sol kararın da bu pozisyonundan başka hiçbir yerde bu eseri bu lezzette çalamazsınız. Yani aynı tadı vermez. Yine aynı şekilde mesela mi karar, uzun sap bağlamada şöyle mi karar. Bakın bu da aynı zamanda şöyle söyleyeyim, kısa sapta la karara denk gelen bir pozisyondur. Uzun sapta da mi karar olur burası. Mesela yine Ankara ile Polatlı'nın arası. Şu eseri şimdi buradan başka hiçbir yerde bu lezzeti bu esere de yine verdiremezsiniz. Dediğim gibi bazı eserlerin olmazsa olmaz yerleri vardır. Yani o eserler oraya özgüdür. Artık oradan çalarsanız daha iyi bir duyum almış olursunuz. Bilginiz olsun. Bu şekildedir arkadaşlar. Yani kısacası benim genelde Re karar çalmamın sebebi budur. Bu kültürle büyüdüğümüz için sürekli Re karar çalıyoruz. Ha birçok kanalda dediğimiz gibi yani La karar üzerinde yapıyorlar solfejleri. Onun da sebebi şudur arkadaşlar. Genelde eserlerin notaya hep La karar olarak alınmasıdır. Yani dikkat ettiyseniz, araştırırsanız görürsünüz. Eserlerin notaları hep La karar olarak notalanmıştır. Ondan dolayı uzun sap bağlamada da La karar olarak solfejleri sürekli yapılır. Zaten TRT'de de dikkat ederseniz görürsünüz, uzun sap bağlamalar %80-90 istisna bazı parçalar hariç sürekli hep La kararda kullanılır. Genelde uzun sap bağlamalar, bilginiz olsun. Dediğim gibi notaların La karar olarak yazılmasından dolayı ekseriyette genelde La karar kullanılır. Ama dediğim gibi değişik kararlarda da eserleri çalabilirsiniz. Durum budur arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Bu bilgiler de kulağınızın bir köşesinde kalsın diyelim. İleride lazım olabilir arkadaşlar. Öğrenmek, sürekli bilgiye açık olun. Öğrenmek, araştırmak güzeldir. Dediğim gibi sürekli bir araştırma içinde olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.